Herkese selam canlar. Ben Burak Hocanız. Sizlerle bugün organik kimyanın 16. dersindeyiz. Ne yapacağız? Alkanlarla devam ediyoruz. Alkanların kimyasal özelliklerine kadar geleceğiz. Bir şeyi sıralı bir şekilde öğrenmek istiyorsan bu dersi de kaçırmaman gerekiyor. Bak ders 16. O 16. derse daha ben alkanlara kadar anlattım. Yani sana ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum, tamam mı? Soruları da çözerek anlatıyorum. İlk defa geliyorsan da Aydın Yayınları'nın ders anlatım fasikülü üzerinden sorularımızı çözüyoruz. Şimdi 46-47 şeklinde iki tane soru bıraktım. Burada primer, sekonder, tersiyer kavramından bahsettikten sonra alkil halojenlikten devam ederek alkanların kullanım alanları nereye kadar geleceğiz? Öğreten testleri de çözüp alkanların kimyasal özelliklerine kadar geleceğim. Şimdi benim elimde bir tane izobütille tersiyer pentili ucuca bağla diyor. Sen burada tersiyer pentilin ne olduğunu biliyorsan, izobütilin ne olduğunu biliyorsan önce bunları ucuca bağlayacaksın. Bunları ucuca bağladıktan sonra IUPAC sistemine göre de adlandıracaksın. Şimdi benim izobütilim şu. İkinci karbondan bir tane metil grubum ayırdığım yapı benim için izobütildir. Bütil de 4 karbonlu olduğu için 4'e kadar tamamladım ve bir tane çizgimi çektim. Bu arada karbon 4 tane bağ yaptığı için buradaki ikinci sıradaki var olan karbondan ben bir tane hidrojen koymam gerekiyor. Onu da getirdim koydum. Bu benim için izobütil. Şimdi bir de tersiyer pentili yazacağım. Tersiyer pentilde ise benim şu anki hidrojenimin çıkmış olduğu karbonumda iki tane metil grubu olması lazım. Bu da benim için tersiyer pentil. Şimdi ben bunu numaralandırıp en küçük numaraları dallara gelecek şekilde ifade etmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 diye numaralandırdım. Dallarımı söyleyeceğim öncelikle. 2'de 4'te ve 4'te metiller var. O zaman 2, 4, 4, 3 tane metil olduğu için tri demem gerekiyor. Metil dedim. Toplamda da 6 karbonlu olduğu için pentadan sonra gelen ney? Hegzanı dedim ve bitirdim. 2, 4, 4 trimetil hegzan. Cevabım ne oldu? D şıkkı oldu. Sağ taraftaki sorudayım. Bir tane karbon atomuna siklopentil, sekonder bütil, etil ve bir tane de normal propil bağla demiş bana. Sonra da bunu IUPAC sistemine göre adlandır demiş. Karbonu ortaya koydum. Siklo halkalı yapıda bir şey ve 5 karbonlu bir şey olması lazım. Şu an yukarıya bir tane 5 köşesi olan bir halka koydum. Siklopentil koydum. Tamam. Sonra buna diyor ki bak sekonder bütil koydu. Bak zorlandıysan bir önceki sayfada bizim her şeyimiz tek tek burada görünüyordu. Sekonder bütil bak şuradaki kutu içerisine almış olduğum yer benim için sekonder bütüldü. İşte bu sekonder bütülü bağlayacağım. Şuraya bağlayayım sekonder bütülü. Yani ikinci karbondan bir tane hidrojenin çıkmış olduğu yapı benim için sekonder bütildir.
Bir tane etil bağlı demiş. Bir tane de normal propil bağlı demiş. Normal propili sol tarafa bağladım. Bir de ne bağlı demiş? Etil bağlı demiş. Etil de geldim C2H5 bir bütün şeklinde aşağıya bağladım. Şimdi en uzun zincirim zaten ortada oluşan kısım görmüşsünüzdür. Bu L şeklinde de oluşabilirdi. Şimdi bunu numaralandırmak isterken dallara en küçük numara gelmesi için sağdan başladım. Çünkü 3'te bir dalım var. 4'te de 2 tane dalım var. Diğer türlü 3, 3 ve ne olacaktı? 4 olacaktı. Şimdi dallarımı da en küçük numaraları getirdim. Şimdi isimlerini söyleyeceğim. 4'e etil bağlı olduğu için 4 etil dedim. 3'e metil bağlı olduğu için 3'teki metili söyledim. 4 numaralı karbona ne bağlı? Halkalı yapıdaki siklo bağlı. Bu yüzden 4 siklopentil dedim. Toplamda da 7 karbonlu olduğu için penta, hexa, 7 de heptan, heptan dedim. Bakayım 4 etil, 3 metil, 4 siklopentil, heptan cevap Edirne olmuş oldu. Şimdi primer, sekonder ve tersiyer kavramından bahsetmek istiyorum. Burada da şuna bakacağız. Herhangi bir karbon atomu üzerine odaklanalım. Mesela şu karbona odaklandım. Bu karbonun etrafında kaç tane R var? Şu an kırmızı ile kutu içerisine aldığım bir tane R var. Peki şuradaki karbona odaklansam şu an yukarıyı sileyim, yukarıyı silerek hareket edeyim. Bir tane bu var. Bunun üzerine bakalım. Şimdi bunun solunda bir tane karbon var. Yani bir R var. Sağında bir tane var. Yukarıda bir tane R var. Toplamda kaç tane R'ye bağlı? 3 tane R'ye bağlı. O zaman bu benim için ne olur? Tersiyer karbon olur. Düz mantıkla sağ tarafta yıldız atarak ifade ettiğim kısımda konuşacak olursak eğer karbonun yanında 3 tane hidrojen varsa bu benim için birincildir. Karbonun yanında 2 tane hidrojen varsa bu benim için sekonderdir. Eğer karbonun yanında sadece bir tane hidrojen varsa bu benim için tersiyer karbon olur. Bana ikincil karbonları sormuş. İkincil karbonlar CH2'ler olması lazım. Yani şuradaki CH2 olabilir ya da şuradaki CH2 olabilir. 2'yi işaretlemek istiyor olabiliriz. Ama cevap 2 değildir. Çünkü üçlü karbonun köşelerinde de birer tane ne var? CH2'ler var. İşte bu CH2'leri de dikkate aldığımda toplamda 4 tane olmuş oldu. Çünkü herhangi bir yerde bir CH2 varsa bunun sağında ve solunda birer tane R vardır. O zaman bu karbon benim için ne olur? Sekonder karbon olmuş olur. Şimdi 2,3 dimetil pentan primer karbon atomlarını say diyor bana. Öncelikle 5 tane karbon yapayım. Pentanı oluşturayım. Sonra soldan ve sağa doğru numaralandırdıktan sonra 2'ye ne bağlayayım? Metil bağlayayım. 3'e ne bağlayayım? Metil bağlayayım. Sonra da hidrojenle bu kısımları ne yapayım? Tamamlayayım.
Evet. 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 Şimdi tamamladık. Benim bir yerde primer birincil karbonum olabilmesi için CH3'lerimin olması lazım. Peki CH3'lerimin olduğu yerler neresi? Şurada bir CH3 var, şurada bir CH3 var, şurada bir CH3 var ve burada bir CH3 var. 2,3 dimetil pentan bileşiğini doğru yazdıysak bir sonraki adımında doğru ifade ettik. 4 tane primer var. Bu durumda cevap Bursa olur. İzohegzan. Yani ikinci karbondan bir tane metil grubu ayrıldığında benim için izo oldu. Şu anda bir tane metil ayırarak onu izo yaptım. Sonrasında toplamda hegza dediği için 6 karbona kadar tamamlayacağım. O yüzden zincirimi 5'e kadar uzattım ve toplamda 6 karbonlu bir yapı yazmış oldum. Bu yapının IUPAC olarak adlandırılması istenildiğinde soldan başladım, 3, 4 ve 5 diye numaralandırdım. 2 numaralı karbonda ne var? Metil var. Bu durumda 2 metil pentan bileşiği şeklinde adlandırabiliriz. 2,3 dimetil bütan bileşiği ile izomerdir diyor bizim için. Yani benim ikinci karbonumdan bir tane metil değil, şu an bir tane aşağıda bir tane de yukarıda çıkarttım. Yani toplamda 2 tane metil çıkarttım. Bu benim için neo oldu. Bu arada izobütan 2,3 dimetil bütan demiş. 2,3 dimetil bütan yani toplam 4 karbon olması lazım. Neo değil. 4 karbon olması lazım. Ha, şimdi oldu. Yani neohegzan yazdık aslında biz burada. Yazdığımız bu neohegzanın da toplamdaki karbon sayısı yukarıdakiyle birebir aynı. Hidrojenleri de uyuşuyor, o zaman izomerdir. Bir tane tersiyer karbon atomu vardır diyor. Hayır. Şurada 2 numaralı karbon tersiyer. Başka herhangi bir tersiyer var mı? Yok. Bir tane varmış. Doğru. Primer ve sekonder karbon atomları sayıları eşittir diyor. Burada üzerini çizerek göstermek istiyorum. Şu an çizmiş olduğum yeşille, koyu yeşille çizdiklerim benim için primer. Şimdi ise farklı bir renkle çizdiklerim ise benim için sekonder. Primerlerden 3 tane varken sekonderlerden 2 tane var. Bu yüzden aynı olmadığı cevap da D şıkkı oldu. Kapalı formülde tabii ki C6H14 oldu. Şimdi ben alkil halojenürler kısmına geldiğimde ise şuna dikkat edelim. Bir tane alkandan bir hidrojen çıkarıldığında alkil elde ediyoruz. Buna da bir tane halojen bağlandığında da alkil halojenür olur ve bunu adlandırırken de sonuna ür ismini getiririz. Yani önce alkilin ismini söyledim. Metil, sonra klor deyip sonuna ür koydum. Etil dedim, brom dedim, ür dedim. İzopropil bromür, izobütül klorür. Yani benim şuradaki kutu içerisine aldığım alkilimin ismini biliyorsam sonuna bir brom koyup ür ekini de koyarak adlandırabilirim. Mesela bu ne? Siklopropil klorür şeklinde adlandırılabilir.
Benim bu bileşiklerin adlarını vermem isteniyor. Benim A şıkkındaki bileşiğimin adı normal bir şekilde propil olduğu için normal propil demeye gerek yok. Sadece propil dedim ve bromür dedim, sonuna da brom bağladım ve ür dedim. Yani şu an üzerini çizmiş olduğum yer propil. Buna bir tane brom bağlı oldu. Bu yüzden ne dedim? Propil bromür. B şıkkında ise bir ne var? Halkalı yapıdaki siglo toplam köşe sayısını saydım 5. Siklopentil klorür şeklinde adlandırılır. C şıkkında ne var? Şuradaki tersiyer bütil var. O zaman ben buraya ne diyorum? Tersiyer bütil klorür der ve bitiririm. Denizli'de ne var? Denizli'de benim ikinci karbondan bir tane metil grubunun ayrıldığı bir yapı var. İkinci karbondan bir tane metil grubu ayrıldığında bunun adı izopentil olur. O yüzden ben de kutu içerisine aldığım yerin adını söyledim önce. İzopentil, 5 karbon evet. Sonra da buna brom bağlı, bromür dedim. Diğerinde iki tane metil grubu ayrı. Toplamda da 6 karbonlu. Bu nedir benim için? Neo hegzil iyotdür şeklinde adlandırabilirim. Eğer benzenden bir tane hidrojen çıkarıldıysa bu bizim için fenildi. Benzene bir tane metil bağlı olduğunda toluen, toluyenden bir hidrojen çıkarıldığında benzil. Bu yüzden de bu da benim için nedir? Benzil bromürdür. Yani şuranın bir fenil, şuranın da bir benzil olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Geldim şimdi alkanların kullanım alanları. Bizim alkanların kullanım alanlarını böyle çok ekstra ayrıntılı bilmemize gerek yok ama mesela ilk karbonumuz metan olduğunu, içerisinde benzinin olduğunu, yakıt olarak kullanıldığında, LPG'nin içerisinde, tüpün içerisinde petrol gazının olduğunu, akaryakıtlarda olduğunu, bunları 3 aşağı 5 yukarı hatırlamamız gerekiyor. Yani hepsini tek tek ezbere bilmeye gerek yok ama biz alkanları ne olarak petrolün rafinasyonuyla kaynama noktaları farkından yararlanarak birbirinden ayırabiliriz ve yakıt olarak birçoğu kullanılır derim. Notta ne diyor? Alkanların dallanması arttıkça kalitesi ve oktan sayısı artar. Şu an karşımızda olan 2,2,4 trimetil pentan yani izooktan bizim için oktan sayısı 100 olarak kabul edilir ve yakıt olarak kullanılır. Şimdi alkanlarla alakalı birkaç tane sorumuz var. Alkanların genel formülü CN H2N artı 2'dir ve tüm bağları sigma bağı içerdiği için doymuştur.
Yakıt olarak kullanılır. İlk 3 üyesinin yapı izomeri yoktur. Doğru bir cümle ama bu bileşiklerin tamamı apolar molekül olduğu için apolar moleküller suda çözünmez. Bize ikincil bir alkil olması isteniyor. Yani benim hidrojenimin çıkmış olduğu karbonumun çizgimin yanında ikinci olabilmesi için solunda bir tane, sağında bir tane, yani iki tane R olması lazım. Yani CH olması lazım. Peki CH'ı nerede görüyorum? Bursa'da görüyorum. Bu yüzden Bursa benim için ikincil bir alkildir. A şıkkı mesela birincil bir alkildir. C şıkkı mesela benim için üçüncül bir alkildir. Şimdi öğreten sorularımıza gelelim. Bu bileşiği adlandırmak istiyorum. Bunun için en uzun zinciri seçeceğim. En uzun zinciri seçerken şöyle 5 karbon seçebiliyorum. Ve 5 karbon seçtiğimde bu yapıda 3 tane dal var. Şöyle seçtiğimde yine 5 karbon seçebiliyorum. Bu sefer yine 3 tane dal var. Böyle seçildiğinde dalların total sayısı kaça geliyor? 2'ye, 3'e ve 4'e geliyor. Diğer türlü seçmek istediğimde, yani ilk gösterdiğim gibi, bu sefer dallarım nereye gelecek? Bakıyorum 2'ye, 3'e, 3'e. Yani bunu tercih etmemiz daha mantıklı. O zaman ben ne yaptım? Birazcık daha düzgün bir şekilde numaralandırarak en uzun zincirimi seçiyorum. 3, 4 ve 5. 3'te ne var? 3'te etil var. 2'de ve 3'te neler var? 2'de ve 3'te ise metiller var. O yüzden 2, 3 metil, 2, 3 dimetil. Toplam 5 karbonlu olduğu için pentan dedim. Yani cevap A şıkkı olur. C4H10 kapalı formülüne sahiptir diye bize soruluyor. Pratik bir şekilde yapmak istiyoruz. Propan sonu an, 3 tane karbon var. Yani 3 karbonlu. 2'de bir tane metil bağlıymış. Metilden de 1 karbon geldi. Topladığımızda 4 karbon geldi. Siklobütan. Bütan 4 karbon direkt. Propan 3 karbon. Metilden de 1 karbon geldi. Topladığımızda 4 karbon. 2 metil siklopropanın genel formülü CnH2n artı 2'dir. Çünkü bir alkan. 2n artı 2 de benim için 10. Ama siklo kelimesi olan ikinci öncüldeki yapımın genel formülü CnH2n'dir. H2n'den dolayı da H8 dedim. Diğeri de siklo kelimesi geçiyor üçüncü öncülde. O zaman o da nedir? C4H8'dir. Birebir aşağıdakiyle uyuşan cevap yalnız bir A şıkkı olur. Bir karbon atomuna iki tane metil, bir tane etil, bir tane de brom bağlı ve bunu adlandır diyor bana. O zaman bir tane etil bağlıyorum. Bağladım. Bir tane metil bağla diyor. Bağladım. Bir tane daha metil bağla diyor. Bağladım. Bir tane de ne bağla diyor? Brom. Sonra soldan başladım. Bunu numaralandırdım. 2 de brom var. 2 de metil var. Toplam 4 karbon yaptık. Cevap da Bursa olur.
Yukarıdaki iskelet yapısını IUPAC sistemine göre adlandırmak istersem soldan başladım, sağa doğru şu an numaralandırıyorum. 2'de ve 4'te neler var? Metiller var. Her iki tarafta da 2 ve 4'e denk geleceği için fark etmeksizin 2, 4 dimetil dedikten sonra toplam 5 karbon olduğu için pentan deriz ve bitiririz. Sol taraftakini IUPAC sistemine göre adlandırmak istiyorum. Sol taraftan başladım numaralandırmaya 3, 4, 5 ve 6. Şu an dallarım kaçta? 2'de, 4'te ve 4'te. Eğer kırmızı kalemle yaptığım gibi sağ taraftan numaralandırmaya başlayacak olsaydım bu sefer dallarım nerede olurdu? 3'te, 3'te ve 5'te. Buranın toplamı kaç? 11. Sol tarafa göre daha fazla olduğu için bu benim için uygun değildir. Yani kırmızı kalemle yaptığım numaralandırmayı tercih etmem. O zaman benim ilk yaptığım numaralandırmaya göre metillerim ve etillerimi isimlerini söylemek isteyecek olursam önce 4'te etil var, bunu belirtirim. Sonra 2'de de 2 tane metil var. Bu yüzden 2, 4 dimetil söylerim. Toplamda da 6 karbonlu olduğu için hekzan der ve bitiririm adlandırmayı. Sağ taraftaki yapıdayım. Şurada bir tane 5 köşesi olan bir ne görüyorum? Ben siklo pen. Eğer bir alkan olsa tan derdim. Şu an alkil olduğu için siklo bir pentil görüyorum. Bu neye bağlı? Bu bir metil bağlı. O zaman bu nedir? Metil siklo hekzandır. Değil, heg benim için 6 karbonlu. Şu an yukarıda ise 5 karbon var. Bu yüzden birinci öncül yanlış. Yani ne olması lazım adı bunun? Metil siklopentan olması lazım. Halka var. Halka olduğu için genel formülümüz alkanlardan 2 hidrojen azaltırız. CnH2n'dir. Doğru. Yapıda hiç çift bağ olmadığı için doymuştur. Her şey karbon ve hidrojendir. O zaman doymuş bir hidrokarbondur. Cevap da 2, 3 olur derim. Bir sonraki derste ne yapacağız? Bir sonraki derste alkanların kimyasal tepkimeleri dersimize devam edeceğiz. O zaman bir sonraki ders görüşmek dileğiyle.